İstemem tatlı sözleri, Bülbül kimi şakmıyorsa, Neyleyim kömür gözleri, Senin kimi bakmıyorsa. Edirne, Kars illerini, Sina sahra çöllerini, Çıldır Abant göllerini, Senin kimi akmıyorsa. Yağmuru, boranı, karı, Bulutu, güneşi harı, Aşk oduna yanan narı, Senin kimi yakmıyorsa. Adil Şan söyler dilleri, Sarayım yarin belleri, Neyleyim gonca gülleri, Senin kimi kokmuyorsa, kokmuyorsa.